Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Anneler Günü yaklaşmakta ve ben de bir anneyim. Bu özel ve güzel gün için anneleri mutlu edecek harika bir çekiliş hazırladık. CarrefourSA'dan beş yüz T L'lik hediye çeki vereceğiz. Peki bu çekiliş için şartlarımız, kurallarımız nelerdir dersek? Öncelikle YouTube kanalıma abone olmanızı istiyorum. Bildirimleri açmanızı istiyorum. En az üç tane yemek tarifi videolarımı izlemenizi istiyorum. Ve bu videonun altına en beğendiğiniz tarifimin adını yorum olarak yazmanızı istiyorum. Bildiğiniz üzere Burcu In The Kitchen Instagram sayfamda var. Buradan çekiliş postu da paylaşacağız. Bu postun altına da en az üç arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın. Çekiliş kurallarımız bu şekilde. Çekiliş kurallarımızı yerine getirdikten sonra Anneler Günü'nde çekiliş sonucumuzu açıklayacağız. Canlı yayında tamamen şeffaf bir açıklama olacak. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Ee, ve Anneler Günü olduğu için ben bugün mutfağıma annemi konuk etmek istedim. Ve en sevdiği, en sevdiğimiz hatta en sevdiğimiz tarifi yapmasını rica ettim. Annem, canım annem.
Merhaba canım.
<laughs> Merhaba. <laughs> Annem Sakine Kömürcü. Mutfakta her şeyi öğrendiğim, bütün yemek tariflerini öğrendiğim, yani bir yumurta kırmaktan tutun da bir e, mantı açmayı hep annemden öğrendim. İyi ki var, iyi ki varsın, seni seviyorum.
İyi ki sen de, ben de seni seviyorum kızım.
Şimdi bizim için ne yapacaksın anne?
Bugün sosyete mantısı yapacağız.
Sosyete mantısı. Evet, malzemelerimize geçebiliriz o zaman.
İç harcı için dört adet soğanımız var.
dört adet soğanı doğradık.
Yarım kilo beş yüz gram kıymamız var.
Kaç tane yufka yapacağız anne?
beş beş yufkadan yapıyoruz.
beş tane yufkamız var. Biraz herhalde tereyağı erittin.
Evet, onun içine biraz da zeytinyağı koyacağız. Bunlar sosumuz için. Zeytinyağı, süt, yoğurt ve yumurta. Yumurtanın iki tanesini içine, birinin sarısını üstüne kullanacağız.
Tamam. Şimdi o zaman yavaş yavaş yapımına geçelim. Evet, şimdi sosyete mantımız için yağımızı koyuyoruz tavamıza. Kıymaları kavuracağız değil mi anne? Şimdi soğanla birlikte.
Evet canım.
dört tane doğranmış kuru soğanımızı ilave ettik.
Soğanlarımız biraz pembeleşince kıymamızı ilave ediyoruz.
Yarım kilo kıymayı ilave ettik.
Baharat olarak
Tuz, karabiber, kırmızı biber, istediğiniz baharatı da kendiniz ilave edebilirsiniz. Harcımız kavruldu. Baharatları da ilave ettikten sonra bir miktar tuz. Siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuz oranını az ya da çok. Biraz karabiber ve kırmızı biber ilave ediyorum. Kavrulmuş olduğumuz harcı karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyoruz.
sosyete mantımızın kıymalı harcı hazırlandı. Şimdi annem yufkamızın sosunu hazırlayacak. Biraz eritilmiş tereyağı, bir çay bardağı zeytinyağı ya da ayçiçek yağı, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurdumuz, üç tane yumurtamız var. İkisini içine kırıyoruz. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi kenara koyalım. Şimdi yufkalarımızı keseceğiz. Ne şekilde keseceğiz anne?
Dört eşit parçaya böleceğiz yuvarlak yufkamızı.
Dört eşit parçaya önce açıyoruz güzelce yufkamızı.
Yufkalarımızı kestik. Şimdi öncelikle sosu mu sürüyoruz anne?
Evet, sosu süreceğiz. Fırça yardımıyla her yerine ulaşmasını sağlayacağız. Kıyma harcımızı kenara gelecek şekilde yerleştireceğiz.
Kenarlarını kıvırıp rulo yapıyoruz. Sonrasında içe doğru döndürüyoruz.
Tepsiye yerleştiriyoruz.
Bir tane daha yavaş yavaş yapalım anne. İlk defa yapanlar vardır mutlaka. Kıymalı harcımızı yufkanın en dışına bu şekilde diziyoruz. Daha sonrasında bu şekil kenarlarını kıvırıp yavaşça rulo yapıyoruz. Sonrasında döndürme işlemini de yavaşça gösterelim. Bu şekilde bütün tepsiye yufka ve harçlarımız bitene kadar diziyoruz.
Sosyete mantımız için sosumuzu hazırlıyoruz. Biraz tereyağı koydum. Yani bir yemek kaşığı kadar. Biraz salça ilave ediyorum. Bunu arzunuza göre az ya da çok yapabilirsiniz. Açmak için birazcık su ilave ediyorum. Acı sevenler için içine isterseniz biraz pul biber ya da kırmızı biber ilave edebilirsiniz.
Sosyete mantımız hazır. Şimdi sunumumuzu hazırlıyoruz.
Çok güzel pişti. Burada sarımsaklı yoğurdumuz var. Bu şekilde son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde hazır. Sosyete mantımız hazır. Annemin ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun.
Evet, sosyete mantımız hazır. Biz çayımızı demleyeceğiz. Güzelce tadına bakacağız. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.